Evet, herkese selamlar. Ee, bugün levrek için geldim. Akşam suyuna kadar farklı üç dört tane mera deneyeceğim. Ee, bu havayı kaçırmak istemedim açıkçası. Önümüzdeki bir hafta boyunca hava bu şekilde dalgalı ve rüzgarlı olacak. Ee, suyun bulanıklığı çok kötü değil ama en azından dalgalı ve rüzgarlı olması levrek için ideal hava koşullarını oluşturuyor benim için. Ee, farklı sahteler deneyeceğiz dediğim gibi. Farklı üç tane dört tane meraya gitmeyi planlıyorum bugün. Ee, çünkü henüz hava iki civarında. Saat altı yediye kadar e, bugün at çek yapacağım. Bakalım nasibimizde ne var? Beraber görelim, deneyimleyelim. İlk olarak Sea Horse'la başlıyorum arkadaşlar. Ee, çok etkili bir sahte. Ağırlığı zannedersem on üç nokta iki gram gibi bir şey olması gerekiyor. E, detaylı açıklamalarını zaten açıklama kısmına girerim. O şekilde bakabilirsiniz. Ayarlayalım. Bu şekilde güzel. İlk atışımızı yapalım. Bakalım nasibimizde bugün ne varmış? Hiçbir şey yok. Göreceğiz.
Evet, aldım arkadaşlar. Güzel bir parça aldım. Harika, harika. Gel oğlum, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Hayır, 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 hayır. Bu tarafa doğru. Hayır, bu tarafa doğru. Bu tarafa doğru gel. Bu tarafa doğru oğlum. Bu tarafa. Bu tarafa oğlum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, müthiş bir balık aldık. Yağmur başlıyor derken çok güzel bir parça arkadaşlar. Oh, nasibimizde varmış demek ki. Çok güzel bir levrek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Sea Horse yine yaptı yapacağını.
Dudağının yanı başından girmiş. Tabi diğer tarafta ağzının bayağı bir içerisinde. Şu şekilde göstereyim. Evet arkadaşlar. Gerçekten çok keyifliyim şu anda. Güzel bir parça. Maşallah diyelim. Ee, şimdi ben bunu çıkartayım. Sonra tek... Bugünlük avımızı burada sonlandırıyoruz. Ee, güzel bir levrek avı oldu. Güzel bir parça yakaladık. Ee, yarın sabah tekrardan gelmeyi düşünüyorum. Çünkü bir hafta boyunca hava bu şekilde olacak. Ee, bu havaları kaçırmak istemiyorum. Ee, şimdiden herkese teşekkürler. Rast gelsin.